Merhabalar. Bugün sizlere en sevdiğim filmlerden biri olan Taxi Driver'dan ve felsefesinden bahsetmek istedim. Filmin ana karakteri Travis Bickle, yirmi altı yaşında, yalnız ve uykusuz bir eski asker. New York'ta gece taksi şoförlüğü yaparak hayatta tutunmaya çalışıyor. Dediğim gibi yalnız bir adam. Şu sahneden de anlayabilirsiniz.
Loneliness has followed me my whole life, everywhere. Bars and cars, sidewalks, stores, everywhere. There's no escape. I'm God's lonely man.
Evet, zaten bu filmi Literally Me editlerinden görmüşsünüzdür. O zaman biraz filmden bahsedelim. Ana karakterimiz Travis Bickle. Vietnam Savaşı'ndan sonra topluma ayak uydurmakta epey bir zorlanıyor. Bir gün taksisine Palantine isimli bir politikacı biniyor. Travis'le muhabbet ediyorlar. Ayrıca bir kız var Palantine ekibinden, Doc Travis görüyor, beğeniyor. Sonra Travis Palantine seçim kampanyasının yürütüldüğü yerde çalışmaya başlıyor. Sonra spoiler vermek istemediğim için anlatmaya devam etmeyeceğim. Fakat Travis gördüğümüz bu hali alıyor.
We meet at a crossroads in history. For far too long, the wrong roads have been taken. The wrong roads have led us into war, into poverty, into unemployment and inflation. Today I say to you,
Filmin devamında ise Travis'in sokaktaki çocukları pazarlayan, fuhuşa sokan adamlarla savaşını görüyoruz. Biliyorum biraz üstünkörü bir inceleme oldu. Fakat değinmek istediğim konu filmin konusu değil. Yalnızlığı ne kadar iyi işlediği, müzikleri ve görsel yönleri. Film noir bir filmi andırıyor, hatta noir bir film diyebiliriz. Sürekli çalan karanlık bir caz, şehrin kalabalığı arasındaki yalnızlık, ışıkların parlaklığı altında bir karanlık. Filmin yalnızlık temasını nasıl iyi işlediğine bakalım. İlk olarak Travis'in bu hanımefendiyi uygunsuz bir film izlemeye götürdüğü bu sahneye bakalım.
Movies.
Well, I mean, I, you know, I didn't know that you'd, you'd feel that way about this movie. I don't know much about movies, but if I had known...
This is the only kind of movies you go to?
Well, yeah, I mean, I come and they are, this is not so bad, this film.
Taking me to a place like this is about as exciting to me as saying, let's fuck.
I don't...
Bu adam bu kadını resmen porno film izlemeye götürüyor abi. Ama bu önemli bir detay çünkü Vietnam'ın ne kadar travmatik olduğunu biliyoruz. Travis gayet normal bir şey gibi görüyor. Hatta kız kalktığında anlam veremiyor. Ayrıca şu mükemmel konuşmanın olduğu Travis'in Travis'likten çıktığı şu sahneye de bir bakalım.
Place to do it.
Get your hands up!
Okay, Okay, then just leave.
Take it off!
All right, just leave then. Come on.
I'm gonna tell you, you're in a hell.
Look, come on.
You're in a hell, and you're gonna die in the hell like the rest of them.
Come on now. There's a cop across the street.
You're like the rest of them.
Look, I'm calling the cops. Officer!
Tamam, bir ilişkileri yok denemez ama kız Travis'e sadece gülümsemekle kalsa bile Travis aşırı derecede bağlanmış, hatta belki evli olduklarını bile düşünüyor olabilir. Bu da filme gerçeklik katan detaylardan, çünkü Travis'in insan ilişkilerine ne kadar uzak kaldığını gösteren diğer sahnelerden biri. Artık hayatının anlamı kalmayan Travis de kendine amaç arıyor. Ve başta da dediğim gibi kızları fuhuş batağından kurtarıp bu kötü adamları sanki bir kahramanmış gibi cezalandırmaya karar veriyor. Ve film bu ikonik sahneyle bitiyor.
You know Iris.
Iris.
You know Iris.
No, I don't know nobody named Iris. Iris, come on, get out of here, man.
You don't know anybody by the name of Iris?
I don't know nobody named Iris.
No?
Hey, get back to your fucking tribe before you get hurt, huh, man? Do me a favor. I don't want no trouble, huh? Okay?
You got a gun?
Fuck out of here, man. Get out of here.
Stuck on this.
Aranızdan ayrılmadan önce bunu da eklemek istedim. Film oldukça Phoenix'in Joker filmine benziyor. Bu da filmin popüler kültürde çok büyük bir yeri olduğunu gösteriyor. O zaman görüşmek üzere dostlar, kendinize iyi bakın. Literally me.